Tekrar merhaba. Şimdi P C üzerinde bazı dosyalar var. Bu e, çerçevede ben bizim sokak çocukları, tüketici hakları, evsizler, kimsesizlerle ilgili mücadelelerimizi anlatmaya çalışacağım. Hem böylece şey olmuş olacak, bilgileri paylaşmış olacağım. Bu çok önemli. Çünkü mesele sadece benim meselem değil yani. Bu toplumun, e, kamunun meselesidir. Hepimizin sahiplenmesi gerekir. Bu bana emanet şu anda. Ama neticede hepimizi ilgilendiren bir konu. Dolayısıyla mücadeleyi hep beraber yapacağız artık. Tek başıma götüremiyorum. <laughs> Evet. Şimdi, evet, daha önce belirttiğim gibi ben bu tüketici hakları mevzusuyla sadece belediyede ilgilenmedim. Yani bayağı bir eskiden beri ilgileniyorum. Bakın bin dokuz yüz doksan üç yılına ait bir şey bu. Evet. Tükenmeden Tüketelim, Tükenmeden Tüketelim isimli bir tüketici programım vardı benim. Ee, televizyonda. Bu Türkiye'de bir ilkti. O zaman tüketici kanunu bile yoktu. Hatta o yüzden ben Tüketiciler, Tüket, Tüm Tüketicileri Koruma Derneği'nden ödül almıştım. T S'den ödül almıştım. Program yapımcısı olarak konuyu gündeme getirdiğim için. Yoktu çünkü böyle bir çalışma yoktu. Evet. Programın patronu benden istemişti böyle bir programı yapmamı. Hatta o zaman ben bile yani nasıl olur böyle bir program diye epeyce bir düşünmüştüm. Sonra tabii konunun içine girince tüketici hakları konusunun ee, şey yani ben ekonomi, ekonomi ben anlamam. Yani ekonomi muhabirliği yapmıştım bir dönem mesela. Hiç hoşuma gitmedi, beceremedim. Çünkü benim konum o değil. Yani ben tüketici hakları meselesi de o değil yani. Hep böyle ekonomiyle ilgili bir şey gibi algılanır ya. O yanlış değil yani. Hak hukuk meselesi işte vesaire. Neyse. Patron bakın neler yazmış. Tempo ve konuyu kavraması bakımından oldukça iyi. Yani şimdi çok destekliyordu sağ olsun beni. İbrahim Erterman. Ha, şeydi patronumuz. Sultanhamam'da bir tüccardı yani. Tüccarın damadıydı işte şeyde İbrahim Erterman'da. Her programı izlerlerdi Mehmet Göktuğ'la birlikte. O da patrondu.
İbrahim Bey de genel koordinatörümüzdü. Her programı mutlaka izlerlerdi ve böyle şeyler yazarlardı. Böyle işte hem eleştiri hem teşvik babında. İşte tüm kesimleri konu etmek güzel olmuş demiş. Ondan sonra mesela ayakkabı konusunu işlemişiz. Şu şu konuları da gündeme getirin. Bir başka program daha yapın demiş. Ondan sonra Garanti Teyze diye bir köşemiz vardı. Konu birliği sağladığımızı belirtiyor yani. Ara sunuşlar kendim yapıyordum. Güzel olduğunu belirtmiş. Aktüel mekanlarda da ara sunuş istemişler. Onu zamanla oluşturduk. Aktüel çekimlerimiz çok ağırlıktaydı zaten. Ha şimdi ne yapıyor televizyonlar? Şimdi şey yapıyorlar, yani stüdyoya konuk alıyorlar. Çok ucuz. Yani maliyeti de yok. Saksı gibi oturup konuşuyor, konuşturuyor. İşte ona da program diyorlar. Neyse. Evet. Ne yazmış? Ee, Bursa'da bizim bir de şeyimiz vardı. Böyle linkle yayın yapıyorduk. Ee, şeydi yani Bursa'dan da mesela parodi gruplarımız vardı. Drama, onlardan da destek alıyorduk. Güzel bir programdı ya. Gerçekten güzeldi. Neyse. Sonra işte bakın yani programlardan neden bahsediyorum? Ben bu televizyon programları kapsamında belediyelerle çok sıkı ilişki içindeydim. Çünkü örneğin burada e, ne yapmışız? Otellerle ilgili, konaklama tesisleriyle ilgili, bekar odalarıyla ilgili bu kapsamda bir araştırma yapmışız. Yani kaliteli hizmet sunumu açısından. E, bunun için de Eminönü bölgesini seçmiştik. Bu tür şeylerin yoğun olduğu bir bölgeydi. İşte Fatih ile, Saraçhanesi ile, Süleymaniye'si ile. Burada Süleymaniye'ye gitmişiz örneğin. İşte bekar odalarında bir çekimimiz var. Ya ilginç olan, şimdi tüketici hakları ile ilgili gittiğim bir yerde burası, Eminönü. İşte pardon, Beyoğlu burası. Evet, Beyoğlu. Beyoğlu. Beyoğlu'nda çekim yapmıştık. Beyoğlu Belediye Başkan Yardımcısı bu beyefendi de, evet.
Evet. Ee, şimdi orada bekar odalarında çocuklar görmüştüm ben. Yani çalışan çocuklar. Memleketlerinden gelmişler. İşte para kazanmak için seyyar satıcılık yapıyorlar, boyacılık yapıyorlar, ayakkabı boyuyorlar vesaire. Mendil satıyorlar. Ve onu gündeme getirmiştim. Yani o dönemde sokak çocukları, işte sokakta çalışan çocuklar konusu, tinerci çocuklar konusu gündeme gelmiyordu. Yoktu öyle bir şey, bilmiyordu insanlar. Ben e, bu tür programlarım, haber programlarım olsun, tüketici hakları konusundaki programlarım olsun, onları hazırlarken işte aktüel çekime çıktıkça bu tür şeylere rastladığımda mutlaka bir röportaj alıyordum o çocuklardan. Konuyu mutlaka gündeme getiriyordum. Yani kendi programlarımda olmasa bile haber merkezine dosya hazırlayıp veriyordum. Yani hem tüketici haklarının hem sokak çocukları konusunun Türkiye'de gündeme gelmesine vesile oldum diyebilirim. Bakın bir seferinde hmm, Büyükşehir Belediyesi ile çıkmıştık biz çekime. Evet. Bu da sokak çocukları ile ilgili mesela tinerci bir çocukla ilgili sorularda Kanal altı programında hazırlamıştım bunu da. Bu çocukcağız oralarda yatıp kalkan tinerci bir çocuk. Surlarla ilgili bir haber yapmak istiyorduk. Yani bu surların yıkılıp yıkılmayacağı noktasında bir tartışma vardı o dönem. Tayyip Bey'in ilk belediye başkanlığının ilk bir yılı olmuştu. O dönemde gündeme gelen bir tartışmaydı. İşte ben de ya bu surlarla ilgili bir araştırma yapayım, bir haber hazırlayayım diye oraya gitmiştim. Orada bu çocuğa rastlamıştık ve tabii röportaj yapmıştım. Yani tamamen konuyu farklı bir açıdan ele almıştım, surlar meselesini. Yani surların yıkılıp yıkılmayacağı çok da önemli değil. Yani burada çocuklar var, sokakta yaşıyorlar. Asıl bu gündeme gelmeli gibi. Yayınlandı bu Kanal altı, Ekip altı programı içinde. Onun videosu var. Yani bu konuları gündeme getiriyorduk. Büyükşehir Belediye Zabıtası ile çıkmıştık çekime. Zabıta amiri hiç unutmuyorum. Ya Suzan Hanım, e, siz belediyede çalışsanız, zabıtada görev alsanız e, bayağı faydalı çalışmalar yaparsınız. Zabıta şu anda işte daha çok başkanın eskort hizmetini gören bir birime dönüştürüldü.
Asıl misyonu bu tür işlerdir diye böyle bir aramızda böyle bir konuşma geçtiğini hatırlıyorum. İlginç tabii, yani ben kendisine dedim ki yani ben hiç öyle bir şey düşünmedim. Ben televizyoncuyum, ben gazeteciyim, iletişimciyim. Belediye benim işim değil yani demiştim, öyle hatırlıyorum. Sonra yıllar geçti. <coughs> İşte ben namaza başlamıştım. <laughs> İlginç. Ee, namazımı rahat kılacağım bir ortam aradım. Mesleğimi bir anda bırakma kararı aldım. Yani çok ani kararlar verebiliyorum. İlginç demek ki. Yani bu, bu da ilginç bir şey. Mesleğimi bıçak gibi kestim, bıraktım ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışmaya başladım. Evet. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne girdim. Önce gördüğünüz gibi işte belediyeyi temsilen televizyon kanallarında falan işte tüketici hakları ile ilgili meseleleri anlatıyordum. Beyaz fileyi kurduk. Yani tüketici danışma masası. Ben işte namaza başlamıştım ama tamamıyla bir İslam bir yaşantım yoktu yani. Ee, sonra tesettüre de girdim. Baktım ki ortam müsait. Namaz kılmaya gidiyorsunuz. İşte mescide giderken açık, gidince kapalı, çıkınca açık falan yani. Bir de sonra bu beni tatmin etmemeye başladı. Ya dedim ne bekliyorum ki yani neticede bir gece. Mevlid Kandili gecesiydi. Ya dedim niçin, niçin yani Allah'ı darıltayım ben? Neden? Yani Mevla'yı neden darıltayım? Değer mi üç günlük dünya için? Şimdi nedir yani bir sürü televizyon programları yap- yapmışsınız. Bir anda bırakıyorsunuz yani neticede. Giderken de öyle her şeyi bırakıp bir anda gideceğiz. Baki olan ne? Mevla ile olan birliktelik. Değil mi? Evet. Yani Allah'a nasıl hesap vereceğiz? Yani Rabbül Alemin ne demiş? Tesettüre uygun giyineceksin. Kadın kulum demiş. E biz de onu kırıyoruz. Var mı böyle bir şey? O bizim karnımızı doyuruyor. Ha, televizyon da programlarımdan bir tanesiydi. Haber programı. Tayyip Bey'i konuk etmiştim o programda. Birkaç defa. Hatta bir defasında haber merkezinden müdür çok kızmıştı bana ya.
Niye konuşturuyorsun bunu bu kadar falan diye. <laughs> İlginç. Şeydi. Yalçın Bey bu. Flash'ta hala galiba. Yalçın Çakır Çakır. Çok kızmıştım. Yani o zaman e, Tayyip Bey falan çok fazla istemiyorlardı. Yani. Ama ben tabii objektif gazeteciydim, objektif televizyoncu. Adildim ben ya. Hep adildim. Elhamdülillah. Hala da öyle. Ama adalet çok önemli bir şey. Hangi kesimden olursanız olun, adil olun. Olay bu. Allah adil olanları seviyor. Adil olmamızı istiyor yani. Adalet çok önemli. Gerçekten. Evet. Önce beyaz fileyi kurduk. İşte ben tesettüre girdikten sonra televizyonlara falan çıkarmamaya başladılar beni. Geri planda tuttular belediyede. Ee, bakın şu olay bitti. Yani ben artık televizyonlarda belediyeyi temsil edememeye başladım. Ama aslında belediyeye alınmış sebebim idareciler nezdinde buydu. Hedef buydu. <coughs> Ben tesettüre girince hesaplar alt üst oldu. E, tehlikeli bir dönemdi. Yani belediyenin yirmi sekiz Şubat sürecinin de öncesi. Yani sıkıntılı bir dönemdi. Sonra ben e, gazetede tabii yani ilk girdiğim zaman ben şirket elemanıydım. Kültür A Ş kadrosundaydım. Sözleşmeli personel, yani iştiraklere bağlı çalışıyordum. Sonra memuriyete geçtim. Memur sınavına, sınavına girdim. Ee, şirket elemanıyken tabii ben serbestliğim vardı. İşte gazetecilik teklifi aldım. Televizyonculuğu bıraktım ama e, ilginç, Rabbül Alem'e farklı bir mecra açtı mesleki açıdan bana. İşte evet. Evet. Selam Gazetesi'nden teklif aldım. Selam Gazetesi'nden. İşte tüketici hakları ile ilgili bir köşem vardı orada. Ya ben kabul etmek istemedim önce. Yani belediyede çalışıyorum diye. Çok ısrar ettiler. İlla. İlginç geldi onlara. Bir de tesettüre girmişim, mesleğimi bırakmışım falan. Hasan Kılıç o zaman. Allah selamet versin. Bilgehan vardı. Bilgehan da ekonomi e, editörüydü.
Evet. Bilgehan bayağı ısrar etmişti. Günlerce geldi gitti geldi gitti. Evet, böyle bir köşeydi. En sonunda ben de şey dedim ya. Tamam dedim, yazın belediyeye bir yazı. İzin alın. E, yazı yazabilir diye. Ondan sonra ben yazayım. Çünkü etik, etik bulmuyorum dedim. Yani çok fazla etik bulmuyorum dedim. Evet. Bir yerde çalışıyorken işte. Ama öyle bir izin verildi belediye tarafından. Tamam yazabilirsin dendi. Nerede onu bulup göstermek istiyordum ya. İzin yazısını falan. Bu değil. Bu değil. Hayır. Aa, var mı acaba? Yok, bu da değil. Bakayım. Efendim oğlum. Şu anda bir çalışma yapıyorum anneciğim. Hayırdır? Ha? Yok. Şuradan bakayım ben. Hı. Evet. Heh, şu. Şu şu. Bakın. Selam gazetesinin yazısı. Yayın hayatına günlük devam ediyordu o dönem. Selam gazetesi. Ekonomi sayfasında yazmamı istediler. Evet. Şöyle Bilgehan arkadaş çok ısrar etmişti ya. Günlerce geldi gitti geldi gitti. Gazetecilik yapmamıştım ben. Televizyoncuydum. Köşe yazılarında ilk defa Selam gazetesinde başladım. Hasan Kılıç da iyi bir insandı. Hatta şey dedim ben. O zaman bir de böyle tesettüre falan gerçekten yeni girmişim. Namazlarımı da elhamdülillah kılıyorum. Dedim ki yani işte bir hadiste şey yapmamız, evet şu ne yapar, evet bu hadis-i şerifte şey yapılır. Hmm, hatta farzdır ya sözleşme yapmak. <coughs> Sözleşme yapalım dedim yani Parayı da belirleyelim hatta. Kaç paraya yazacağım, ne kadar yazacağım. Gülmüştü Hasan Kılıç. Tamam peki dedi, yapalım. Yaptık. Böyle bir sözleşme yaptık. Bakın bin dokuz yüz doksan beşte girmiştim ben belediyeye. Şirket elemanı olarak, halkla ilişkiler uzman yardımcısı olarak böyle bir şeyle, kadroyla Kültür A Ş'de, Kültür ve Sanat Ürünleri Ticaret A Ş'de ve böyle bir şey yaptık. Bakın otuz beş milyon <laughs> aylık anlaşmışız. Başlangıç tarihini yapmışız falan bakın. Görüyor musunuz? Ne kadar ilginç. Evet. Bunu iyi, hoş bir anı olarak hatırlıyorum. Ama sonra uymadı Hasan Bey bu anlaşmaya. Ne yaptı biliyor musunuz? Benim daha fazla yazı yazmamı istedi. Haftada dört gün yazıyordum. Daha fazla yap dedi. Ee, maaşı da artırmadı. E, dolayısıyla ben de istifa ettim. Çünkü anlaşmaya sadık kalması gerekiyordu. Evet. Neyse. Yine de güzel bir şeydi. Evet, şimdilik bu kadar.